Bu gece, bu gece sen geldin aklıma. Sensizlik ok gibi saplandı bağrıma. Gözyaşlarım süzülürken yanaklarıma. Bu gece hep seni, bu gece hep seni yazdım şarkılarıma. Bu gece hep seni yazdım şarkılarıma. Ah bebeğim, bu gece yine sen düştün aklıma. Biraz hüzün, çokça hasret kattım duygularıma. Yine sen doğdun kaybolan umutlarıma. Yine sen doğdun kaybolan umutlarıma. Bu gece hep seni yazdım şarkılarıma. Bu gece, bu gece hep seni yazdım şarkılarıma. Hep seni yazdım şarkılarıma. Nasıl oldu? Ne oldu da geldin yine aklıma? Gözlerim veda etti uykularıma. O vefalı hayalin de geldi yanıma. Bu gece, bu gece hep seni yazdım şarkılarıma. Bu gece hep seni, hep seni yazdım şarkılarıma. Bu gece sen geldin aklıma. Sensizlik ok gibi saplandı bağrıma. Gözyaşlarım, gözyaşlarım süzülürken yanaklarıma. Bu gece, bu gece hep seni yazdım şarkılarıma. Bu gece hep seni yazdım şarkılarıma. Seni yazdım, seni yazdım şarkılarıma. Seni yazdım, seni yazdım.